Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Son zamanlardaki benim borsa ile ilgili videolarımın izlenme ve like'ları da ve yorumlanması da düşük olması küçük yatırımcının pandemide borsaya olan ilgi ve alakasının ciddi oranda azaldığını gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten önceden çok daha fazla izlenip like atılırken, evet şimdi sizler de burada hemen like düğmesini basabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla like atılırken şimdi fazla izlenmiyoruz ve like atılmıyor. Aslında bu borsanın yükseleceğini gösteren bence en önemli teknik indikatör arkadaşlar. Gerçekten Twitter trend topiklere baktığınızda, TT'lere, trend topiklere baktığınızda bir ara işte Sasa, EREĞLİ, Şişe, Vestel, Koç Holding, Saol trend topik hep listedeydi. İşte tam o coşku esnasında piyasayı öldürdüler. Twitter sohbet odasına baktığınızda şu an trend topik olan hiçbir hisse göremiyorum arkadaşlar. Tamamen sosyal olaylar, sosyal facialar, bilmem neler. Acayip ucub trend topikler görüyorum. Bence en önemli teknik indikatör budur arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Bugün yine boş geçmeyelim dedik. Hafta sonu videosu çekelim. Gerçi hafta sonları da fazla seyredilmiyor ama olsun, sizleri yalnız bırakmayalım. Çayımızı kahvemizi alalım, sohbet edelim dedik. Bence bugün güzel haberler var, önemli haberler var. Takip etmemiz gereken haberler. Mesela ilk İş Bankası ile başlamak istiyorum arkadaşlar. İş Bankası, İş grubu gerçekten bence iyi bir şirket. İyi bir holding diyeyim hatta. İş Bankası, İş Bankası demeyeyim. İyi bir holding. Çalışanına sahip çıkıyor, yatırımcısına sahip çıkıyor. İşG'yi aldılar, Şişe'yi aldılar ve İş Bankası kendi hisselerini de alıyor. Bugün ne oldu? İşte dün kapanışla beraber İş Bankası'nda çalıştığınız zaman İş Bankası sizi sadece SGK'dan emekli yapmaz. Aynı zamanda İş Bankası çalışanı özeldir. İş Bankası kendisi de ikramiye ve temettü verir. Kime verir? Munzam Sandık Vakfı, işte çalışan, emekli ve sosyal güvenlik vakfı gibi bir şey var arkadaşlar. Yaklaşık %38'i İş Bankası'na sahip. Kısaca çalışan İş Bankası'nın hem ortağı hem çalışan İş Bankası'na para kazandırdığı zaman o kar payından, temettüden kar alan bir çalışan oluyor. Böylece çalışan daha motive oluyor. Şirket daha hızlı büyüyor veya daha güzel büyüyor. İşte bugün o Munzam Vakfı ne yaptı Cuma günü? İş Bankası'nın kendi işçi hisselerinden 12 milyon lotu daha piyasadan topladı arkadaşlar. Şimdi piyasa işin açıkçası patronlar inanıyor. Şişeyi de aynı şekilde topladılar. İşG'yi de topladılar. Bir ara garanti 11,5'tan toplandı arkadaşlar. 11,5 TL'den BBVA topladı. O kadar üzüldüm ki 11,5'tan topladığını. Hatta tweet atmıştım da BBVA'nın topladığını. O tweetimi bulamıyorum. O kadar üzülmüştüm. <laughs> Belki bulanlar varsa arada paylaşır. 11,5 TL'den garantiyi topladı diye çok üzülmüştüm. Ve halka açıklığını son derece düşürdüler. Fakat öyle bir hale geldik ki küçük yatırımcı artık borsaya ve şirketlere inanmıyor. Şimdi arkadaşlar işin açıkçası piyasalar 2024'ü bitiriyor. 2025 ne getirecek? 2025 arkadaşlar, 2024 iyi bir sezon geçirmedik. Faiz artışı %50 politika faizi resmen canımıza ot tıkadı. Bu kesin ot tıkadı, nefes alamadık. Bilançolar berbat geldi. Fakat 2025 bence faiz indirimlerini getirecek. Amerika'da da, Avrupa'da da, Türkiye'de de. Faiz indirimleriyle beraber her faiz indiriminde borsanın ve riskli piyasaların önünün biraz daha açıldığını göreceğiz. Yeter ki enflasyon düşmeye devam etsin arkadaşlar. Şimdi yüksek enflasyon ve yüksek faiz ile tek kaybeden zenginler deniyor TÜİK. Bence yüksek enflasyon ve yüksek faizle tek kaybeden zenginler değil, herkes kaybetti. Ben de kaybettim, benim evlatlarım da kaybetti, bir neslin geleceği kayboldu. Kolay değil arkadaşlar. Bu enflasyonu patlattığınız zaman insanların 10 ila 15 yıllık birikimini, çalışmasını elinden alıyorsunuz. Peki enflasyon niye patlatıyor? Cehaletten mi? Hayır arkadaşlar, 20, 21, 22 yıldır hükümet ülkeyi yöneten insanlar cahil olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Efendim işte nas ekonomisi yok efendim, bunların <laughs> hepsi bir belli politika ve kural içerisinde, program içerisinde uygulandı. Şimdi politika faizi %15'ten 8'e indirildiğinde nas vardı da 8'den %50'ye çıkarıldığında nas yok mu? Şimdi nas yok mu? Abi tövbe aşağı. <laughs> Öyle şey olur mu? Bunlar hep siyaset. Peki niye patlatıldı bu enflasyon? Çünkü enflasyonun patlatılma nedeni ödeme dengesi. Ülke ödeme dengesi mi? Düşünebiliyor musun? Diyelim ki 10 milyon insan var. Elinde 500 bin lira var. O 500 bin liranın karşılığı bir daire. 10 milyon. O zaman devlet, o Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, bazıları da söylüyor Selçuk Bey, Türkiye Cumhuriyet değil, Türkiye Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın banknotu kime ait? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait. Bu devletin bir borç senedidir. Borçlanmış sizi. 500 bin liranın karşılığı bir daire ise 10 milyon adamda da 500 bin lira varsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti 10 milyon kişiye 10 milyon adet daire borcu vardır. İsterlerse onu daireye çevirirler, isterlerse nakitte tutarlar. Ama 10 milyon daire borçlu da devletin 10 milyon daire <laughs> verebilecek dengesi var mı? O denge yok. O zaman siz 500 bin lirayı bir daire yerine 500 bin liraya bir mobilya fiyatına devalüe ederseniz o zaman 10 milyon daire borcu olmaz devletin. 10 milyon oturma odası veya çocuk odası borcu olur. <laughs> 500 bin lirası elinde olan mudilere. İşte ödeme dengesini böylece düzeltir. İşte fakat bunu düzeltirken enflasyonu patlatıyorsunuz. Enflasyon toplumda ahlakı bozuyor, gelir dengesini bozuyor ve ne yapıyor? Sadece bence zenginler değil, erozyona uğrayan ahlakta, erozyona uğrayan kişilikte ve kaybolan değerler oluyor arkadaşlar. Ve nesiller oluyor. Kolay değil. 10 yıl bir insan çalışmış, biriktirmiş, bir ev alacakken tam devalüasyon patlıyor. Ve bir çocuk odası alıyor 10 <laughs> yıllık çalışmanın karşılığında. Bu bir psikolojik baskı yaratır insanın zihninde. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmayalım. Türkiye'nin 2025 kredi derecelendirme takvimi belli oldu. Kredi derecelendirme takviminin notları önemlidir. Ben her zaman şunu söylerim. Kredi derecelendirme kuruluşları ülkelere not vermez arkadaşlar. Bakın ülkelere not vermiyor. S&P'nin, Fitch'in ve Moody's'in kendi çalıştığı fonlar var. Fonlarla kredi derecelendirme kuruluşlarının kendi arasında verdiği bir nottur. Yoksa bunun uluslararası hiçbir anlamı yoktur. BB vermiş, B eksi vermiş. Bu diyor ki arkadaş kendi yatırımcısı. Bunların çalıştığı en küçük fon 5 milyar dolar. Binlerce fon var. En küçüğü 5 milyar dolar. 1 trilyondan 10 trilyon dolarlık fonlar bile var. Bu adamlar notu düşürdüm. Bu fonlar sen ağzında kuş tutsan o ülkeye gelip yatırım yapmaz. Sıkıntı bu işte. Ve ne oldu? Bunların not tarihi belli oldu arkadaşlar. Şimdi Moody's'in not tarihi 24 Ocak'ta Moody's Türkiye'yi değerlendirecek. Ve aynı zamanda 25 Temmuz'da değerlendirecek. Peki Moody's ne yaptı? Moody's B3 olan notumuzu B1'e getirdi ve görünümde B3'te pozitifken B1'de de pozitif olarak tuttu. Fitch ne zaman? Fitch ise 31 Ocak'ta arkadaşlar ve 25 Temmuz'da. 31 Ocak'ta 25 Temmuz'da olan Fitch bize ne yaptı? B artı pozitif durumundayken bizi BB eksi yükseltti notumuzu ama durağına getirdi görünümü. Bir not yükseliyor. Not yükseldiğinde de negatif görünüm var, durağan görünüm var, pozitif görünüm var. Yani B artı pozitiftense BB negatif durgun daha iyi arkadaşlar. S&P ne zaman? 25 Nisan ve 17 Ekim S&P. S&P bu Fitch ve Moody's içerisinde en sıfırcı kredi derecelendirme kuruluşudur.
O neydi işte bizim notumuz S&P'de B artı pozitifken o da BB eksi durağına getirdi arkadaşlar. Ve bu biz ne kadar aşağıdayız? 2, 3 not mu? 2, 3 not sanırım aşağıdayız. İşte bunlar bu notlarda da bize bu toplantılarda birer not yukarıya verirse yatırım yapılabilir yere sadece bir hamle kalmış olur. Eğer 24 Ocak'ta ve 31 Ocak'ta iyi notlar alırsak, S&P'den de iyi notlar alırsak ve faizler inmeye devam ederse arkadaşlar bence 2025 borsanın yılı olur. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.